Yepyeni bir video, yeni bilgiler. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Kanalıma hoş geldiniz. Önceki videoda sizlerle havuç suyu sıkmıştım ya. Bugün de zaten bu sepette gördüğünüz gibi elma suyu sıkacağız. Şey, ben önceden dayanamadım, iki tane koydum. Dolduralım. Da baba kabuğu tadını değiştirmez değil mi?
O kabuğunda, hayır, kabuğunda ayrı vitaminler olduğu için hep değil mi annelerimiz babalarımız der ki asıl vitamini kabuğunda.
Evet.
Hmm.
Zaten herkes öyle demiş.
Peki sen onları yaparken ben de geçen sefer havuç suyunu söylemiştim. Şimdi de elma suyunu söyleyeyim.
Evet.
Elma suyu zaten başlı başına bir
Videoda şurada yazarız.
tamam. Başlı başına bir e, enerji deposu olduğu için elma suyu çalıştırma. Elma suyu birincisi cildi çok güzelleştirir. Çok bizi sağlıklı hale getirir tabii çok.
Hele hele şurası kabuğu.
Karaciğerlere ve bağışıklık sistemine inanılmaz faydası var. Tüm arkadaşlara bol bol elma suyu, elma tavsiye ederiz, öneririz.
Öneririz. Havuç, havuç en önemlisi.
Havuç, elma yani meyveler.
Şey, bir de nasıl desem, şeyler oluyor, mecburi gözlük takmak zorunda olan adamlar ki böyle çok az bulunuyor.
Hı hı.
Onlara kesinlikle havuç öneririm. Gözleri çok iyi yapıyor. Önceki videoda söylemiştik.
Ama tabii evet. Ama tabii burada en önemli noktayı söyleyelim ve çalıştıralım. Herkesin evinde her zaman meyve olmayabilir. Değil mi? Eğer evde meyvemiz yoksa demek ki annemiz babamız o an için meyve almamıştır, alamamıştır. Israrla annemizden babamızdan bize meyve almasını istemiyoruz. Onlar zaten alabildikleri anda alacaklardır. Hadi başlayalım.
Bir de arkadaşlar havuç suyunu izlerseniz zaten anlarsınız. Yani bunun birçok modeli var. Yani bu olmak zorunda da değil, sıkacak falan. Kendisini de yiyebilirsiniz.
Tabii, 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 tabii.
Ama yani bundan daha güzelleri, daha lüksleri var. Onlar daha hızlı sıkıyor ama çok hızlı sıktığı için içinde sıkacak var ya, o çok çabuk köreliyor.
Hı, olabilir evet. Hadi başlayalım. Besmele çek. Bana bak.
Tam hizalayamayayım.
Bana bak.
Aa, şey bembeyaz. Çok güzel. Annem şu soymayı unuttu.
Şimdi arkadaşlar bir sıkıntıdan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldık. Onu düzelttik. Şey ben ikide çalıştırmışım, birde çalıştıracakmışım.
Çünkü elma yumuşak olduğu için bir de, havuç gibi sert olanlar da iki de.
Ki sertleri de var. Ki sert olanlar da var. Uy, kırmızı.
Yok, elmanın serti de olsa bir.
Hmm.
Tabii.
Annem o gün demişti ya.
Yo yo.
Şey sert. Şeyler işte. İşte.
Ben yine bu şeyleri...
Yeter bu kadar çok mu fazla?
Yeter yeter. Yine videoda o sesleri kısarım. Tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar şey bir, bu zemine geldikten biraz sonra daha ikide bekletiyorsunuz ve bu doldu.
Hı.
Ama hala geliyor. Ya azıcık doldu değil mi?
Doğru. İşte onun altına peçete falan koymak lazım. Şunları al önüne.
Da bu hala akıyor. Aksın bir şey olmaz değil mi?
Ne yap biliyor musun? Ben sana bir tane bardak vereyim. Altına bardak koy.
Ama küçükler.
Tamam.
Ver işte ben sana bir tane. Aa, orası büyük değil değil mi?
Dur. Al.
Teşekkürler. Tamam. Koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı
Benimkine de koy. Tamam, o yeter. Koy bakalım.
ne kadar? Sen dur dersin bana.
Tamam, bitecek zaten. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ver bana.
Niye? Dur dur.
Orayı sileriz.
Dur dur.
Yo oğlum, kapat orayı. Orası köpüğünü tutuyor.
Hı. Bakalım tadı nasıl. Havuç suyu daha güzeldi.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu videomuz da bu kadar olsun.
Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim.
Evet. Evet, izleyen arkadaşlarımıza bakıyorum ben. İzliyorlar ama ne beğeniyorlar ne abone oluyorlar.